Sevgili dostlar merhaba. Bugün de Skoda Fabia Monte Carlo ile beraberiz. Monte Carlo ismi nereden geliyor derseniz Monte Carlo yarışlarının ruhuna atıfta bulunan bir otomobil. Buna göre biraz daha yüksek bir motor gücü ve spor detaylarla süslenmiş bir araç. Öyleyse hemen Monte Carlo serisinin diğer Fabia'lardan farkları nelerdir? Oradan anlatmaya başlayalım. İlk gözümüze çarpan detay siyah bir ön çerçeveye sahip olması, farklı bir tampon yapısı ve tamponun altında siyah difüzörler. Yan taraftan baktığımızda da çamurlukların üzerinde Monte Carlo logosunu görüyoruz. Yine siyah boyanmış aynalar ve siyah bir tavan bizi karşılıyor. Yine yan taraftan devam ettiğimizde siyah kapı çerçeveleriyle beraber arka tarafta karartılmış camlar var. Aşağıda siyah bir marşpiyer var. Siyah yoğun desenli 17 inç alüminyum alaşımlı jantlarımız var. Arkada siyah bir spoilerımız var. Full LED stoplarımız var. Bu tarafa doğru geçtiğimde dikkatli göreceksiniz. Aşağıda siyah bir difüzörümüz var. Ve buradaki Skoda ve Fabia yazıları siyah renge boyanmış. Monte Carlo serisinin farkları sadece dış görüntüde değil, içeride de oldukça keyifli, renkli detaylara yer vermişler. Bakalım içeride neler var. Skoda Monte Carlo'nun içine geçtiğimizde bizi ilk olarak gri dikişli, kırmızı ve gri desenli spor koltuklar karşılıyor. Bu koltuklar gerçekten sizi güzelce sarıyor ve performanslı sürüşünüz için iyi bir zemin hazırlıyor. Yine sportif bir direksiyon simidimiz var. Ancak bu simit diğer Fabia'lardan farklı. Hatırlarsanız Fabia modelleri iki kolludur. Bunu üç kollu yapmışlar ve burada da Monte Carlo logosu var. Aracın içinde kırmızı şeritler hakim.
Ön konsolda boydan boya bir kırmızı şerit var. Kapı kolları kırmızı planlanmış ve yine vites kolunun etrafında kırmızı boyalı alanlar var. Bu yine Monte Carlo'ya özel bir tasarım. Aynı zamanda ön konsolda karbon fiber görünümlü bir kaplama var. Bu da sportifliğe atıfta bulunuyor. Spor otomobil dediğimizde tabii ki pedallar da bu tasarımdan nasibini alıyor. Monte Carlo serisinde gaz ve fren pedalları çelik. Aracın içerisinde bir siyah renk hakim. Tavanımız tamamen siyah. Ayrıca F1 olarak adlandırılan direksiyonun arkasındaki kulakçıklar da bu modelde yer bulmuş. İster spor ister normal sürüşünüzde bu kulakçıklarla hızlı bir şekilde vitesleri değiştirebiliyorsunuz. Skoda Fabia Monte Carlo'nun kalbinde 1.5 litre TSI ACT bir turbo motor görev yapıyor. Bu motor 150 beygir güç üretiyor ve 1500 devirden itibaren de 250 Nm tork veriyor. Aracın son sürati 225 km ve evet 225 kilometreyi de yapıyor. Sıfırdan 100 kilometreye ise 8 saniyede çıkıyor. Yani acayip büyük bir zaman mı? Hayır, ama işte bu sınıfta bu fiyatlarda bir otomobil için 8 saniye gayet ideal. Üstelik 17 inç jantlarla beraber aracın yol tutuşu da muhteşem. Spor sürüşe geçtikten sonra motorun size verdiği gücü keyifle kullanıyorsunuz. Yol tutuşu da gerçekten çok başarılı. Araç 150 beygir gücü 7 ileri DSG yani çift kavramalı bir şanzımanla yere aktarıyor. Yakıt tüketimine geldiğimizde ise sakin kullanırsanız 5 litre civarında bir tüketim değeri veriyor. Ancak performanslı sürüşe geçtiğinizde 8 litreler civarında yakıt tüketim değerlerini kabul etmeniz gerekiyor. Beni takip edenler biliyordur. Otomobildeki müzik sistemi benim için çok önemli. İyi bir müzik sistemi her şekilde sürücüyü mutlu eder. Özellikle de trafikte stresinizin oldukça azalmasına vesile olur. Fabia Monte Carlo'da da çok çok başarılı bir müzik sistemi var. Bunun bir ismi yok. Özellikle bir markayla anlaşmamışlar. Ancak inanın tatminkar bir müzik ziyafeti veriyor size. Biraz da aracın sürüş dinamiklerinden bahsetmek gerekirse, gaza oturduğunuz andan itibaren tüm gücünü size aktarıyor ve gerçekten de ok gibi fırlıyor. Ancak çok karakteristik bir motor sesi yok. Bu sizi aldatmasın. Tekrar basıyorum.
Her şekilde dolu dolu bir gaz pedalıyla yola çıkıyorsunuz. Hani çok hareketli, enerjisi çok yüksek insanlar için kullanılan bir terim vardır. Pire gibi derler. İşte bu otomobil için en uygun terim bu. Pire gibi. Bunlara ilaveten Monte Carlo donanım seviyesi 6 adet hava yastığı, ön bölge frenleme asistanı, uzun far asistanı, anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi, hız sınırlayıcı ve hız sabitleyici, geri görüş kamerası, ön ve arka park sensörleri, yağmur ve park sensörü, Radyo Bolero 8 inç dokunmatik multimedya sistemi, Smart Link, 10.25 inç dijital gösterge paneli, Skoda Surround ses sistemi, elektrikli, ısıtmalı ve otomatik katlanabilen yan aynalar, AFS özellikli full LED ön farlar ve LED gündüz sürüş farları ile tamamlanıyor. Sevgili dostlar, bugün Skoda Fabia Monte Carlo ile beraberdik. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.